Çok güzel manzara.
İndirdim zamana. Meyveye.
Ben iki tane şey yedim. Ben biraz yedim.
Meyveyi indirdiği zamana şimdi şeyden üstüne baktım.
Merhaba değerli dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz bugün annemle oturduk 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 dinlendik. Komşularla denize gidelim dedik. Arabanın bagajına biraz bir şeyler koyduk. Söylemiştim zaten daha önceki videolarımda da. Köyümüz denize yakın biraz. Biraz hazırlık yaptık, çay, pasta falan yaptık. Onları da götüreceğiz. Şimdi denize gideceğiz arkadaşlar. Yolda tekrar görüşürüz. Şu anda annemler çam kozalağı topluyorlar. Denizin başında dumanlı epey yakacağız.
Dumanlar ne derler buna?
Dumanlı Efe ne Rıfat abi?
Çay, çay, çay.
Ama siz bana öyle öğrettiniz.
Çaycı, çaycı.
<laughs> Adı Dumanlı Efe arkadaşlar.
Çay.
Ateşli yakıyoruz, çay yapıyoruz. Adı Dumanlı Efe'ymiş. Şimdi doğru söylüyorum. Dumanlı Efe ne derler? Kaybolmayın fazla, gelin buraya. Bak kovayı aldılar, sardılar.
Yavaş yavaş gelin var orada.
Yavaş gidin. Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuzdur umarım. Burada cırcır böcekleri çok. Şöyle göstereyim. Denizin kenarı bizim böyledir. Hep çam ağaçları vardır. Burada. Şimdi annemler de çay yapacağız denizin kıyısında. Yani denizin kıyısı şöyle diyeyim arkadaşlar. Sizin bildiğiniz bizim Konyaaltı, Konyaaltı'nın oralar gibi değil. Lara plajları gibi değildir. Burası köylülerimizin köşk kurduğu bir deniz kıyısıdır. Köşkler vardır. Herkes kendisi yapar. Köşkünü, iskelesi kışın kalır. İçine alır yaz, giderler. Yazın tekrar gelirler. Şimdi de annem gibi topluyorlar. Kozalak toplayacaklar. Biraz dal toplayacaklar. Yakacağız onları. Çay yapacağız. Mis gibi ateşli, ateşte yapacağız çayı.
Denizin başında. Yok Ayşe burada bak çalmayız değil mi?
Ayşengem şöyle topluyor hepsini. Annem ileride.
Bunlar yaş mı? Kuru değil mi bu dallar?
Burada uzun.
Ha bu değilmiş zaten. Benim bulduğum odunlar ne olur zaten?
Buldun mu şimdi?
Annem gitti vardı.
Gel bizim yenge gel burada var.
Annem bas. Rıfat abi arabaya korna basıyor.
Yenge.
Anne gel, Rıfat abi çağırıyor hadi. Vallahi hadi diyor. <laughs> Şunları alalım mı arkadaşlar?
Evet şimdi.
Köyden denizimize geldik şu anda. Çok güzel. Hava çok sıcak bugün burada. Şöyle sizlere köşklerimizi göstermek istedim. Şu an çok az köşk. Bunlar bizim kendi köylülerimizdir. Buraya gelip köşk yapılabilir. Arkada oteller var ama arada bir boğaz var, su var, ayırıyor. Şöyle evleri göstereyim. Şu an diğer köşkte de annemler oturuyor masada. Görüyorsunuz zaten çok güzel. Ben çok severim buraları. Çocukluğumuz bir nevi buralarda geçti gibi. Görüyorsunuz annem de orada şu anda. <laughs> El sallıyorlar sizlere. Şu an bazı köşklerde oturanlar var. Mutfakları, şöyle bulaşık yıkadıkları lavaboları var. İçeride banyo, tuvalet var. Kış geldiği zaman da içindeki malzemeleri alıyorlar. İskelesi kalıyor bunların bu şekilde. Balık tutmaya gelenler var. Bu sene virüsten dolayı gelmiyorlar galiba. Çok az kişi geliyor. Havalar da yeni sıcak olmaya başladı Antalya'da da zaten. Bir on beş yirmi gün önce biraz sıcak oldu. Şu an daha yeni tekrar başladı. İki gündür çok sıcak. Birazdan denize gireceğiz arkadaşlar. Biraz yüzeceğiz.
Sesimi duyuyorsunuzdur umarım.
Çelik kuru yemişler.
Çekirdek yiyecekler, karpuzu yediler.
Çok gitti, çok gitti karpuz.
Çok mu yedin karpuzu?
Aç şunu aç bakalım Ayşe.
<laughs> Çekirdek yiyelim.
Şunu aç.
Suyu akmış ama karpuzun masaya.
Aktı.
Peçete getirdik mi?
Valla.
Ha o şeyde.
Yıkarız ya. Hiç sıkıntı değil o.
Ya su dökeriz masaya.
Neymiş?
Kapak çekiyor ya.
Kabak çekirdeği.
Ha. Ama yere atmışlar biz de atılan yere.
Geliyorum ben Rıfat abi. Şöyle Dumanlı Efe, Dumanlı Efe diyoruz arkadaşlar. Dumanlı Efe. Bu adı Dumanlı Efe'ymiş.
Duman çıkardığı için ondan duman adam.
Duman çıkardığı için, Efe gibi <laughs> çalıştığı içinmiş. <laughs> Şöyle boş köşkler var hala şurada. Mesela şurada oturan var şu anda. Şöyle arkalara doğru çok olur arkadaşlar. Buralar yürüyecek, gezecek yer olmaz. Çok yakın olur. Genelde birbirini tanıyor herkes yani. Yabancı yok. Hep yani çevre köylerimiz. Çevre köyler zaten birbirini hep tanır. Bu şekilde göstereyim dedim sizlere de. Şu yukarıdan da göstereyim biraz. Ee, ileride görebilir misiniz bilmiyorum ama Topkapı Palas var. Arkada otel. Şu tekneleri de vardır herkesin. Köşkünün yanında. Balığa çıkarlar. Görüyorsunuz teknesi de var komşunun. Dediğim gibi arkadaşlar burada yabancı yok. Herkes birbirini tanıyor. O yüzden rahat oluyor burada. Yaylaya gitmek isteyen yaylaya gidiyor. Denizde kalmak isteyen denizde kalıyor. Denizin havası daha bir başka tabii ki. Çayımız da pişti arkadaşlar.
Kekler de çok güzel olmuş ya. Neriman'ın canına değsin.
Abo Neriman. Şöyle masamızı da hazırladık deniz kıyısına doğru. Köşkümüzün yanına. Annem, Ayşengem.
Lan Neriman da seyrediyor da. Neriman da yok ama ya.
Neriman duyar mı? Duyar tabii, izliyor Neriman.
İzlemez. Neriman da yok.
İzli.
Kocasından kocasından izliyor.
Hayır, Yusuf abimden izliyor Neriman.
Neriman bak keklere.
Aha. <laughs>
Kekler oldu.
Kek güzel ama kuru üzümlü cevizli yaptım.
Domatesler kıyıldı.
Çok güzel.
Cevizli üzüm bulmadın mı içine?
Kuru üzüm de koydum. Bir tane portakal rendeledim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, görün
Çok güzel olmuş.
Ay bardakları çıkarsa çayları katmayacak.
keyfimizi. Bugün de böyle bir keyif yapalım dedik.
Burada da teknemiz var.
Taze pişmiş yufkamız.
Esiyor da çok güzel esiyor. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.